Selin! Melda da benden hoşlanıyor.
Hadi defol git şimdi bu okuldan. Okul nasıl yönetiliyor izle ve gör. Sen bu okulun müdürü olacağını mı zannediyorsun? Yeni müdür çoktan ayarlanmıştır bile. Boş boş hayallere kapılma.
Hiç sanmıyorum. Dilekçe göndereceğim, sen hiç merak etme. Hadi hadi defol git.
Selin kardeşim nasılsın, iyi mi oldun? Çok korktum sana bir şey olacak diye. Ya korktun mu benim için? İyi ki benim arkadaşımsın Melda, seni çok seviyorum. İyiyim ama. Ferit'le sevgili mi oldunuz?
Hayır daha değil. Bir anda dudağımdan öptü bugün. Yani benden hoşlanıyor tabii, ben de ondan hoşlanıyorum.
Ne güzel. Neyse ben bir sınıfa gideyim.
Ne kadar saf bir insanla arkadaş olmuşum ben ya. Hiç de üzülmüyor. Ya da belli etmemeye çalışıyor. Bu çanta kimin? Benim. Orası benim yerim. Şimdi al çantanı da başka yere otur.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Yerime oturan insanı yerinden kaldırıyorum.
Çabuk o çantayı yerden al ve bana ver.
Sen kimsin de bana emir veriyorsun?
Ben kim olduğumu çok yakın arkadaşım Melda'ya tanıttım kızım. Git sor ona anlatsın.
Vermiyorum çantanı. Kendin al ve git başka yere otur.
Şu çantayı yerinize ver.
Oturun çabuk bana.
Yeni sınıf listeniz geldi. Melda artık bu sınıfta değil. Eleyna sen de listeye eklendin. Numaran da sekiz yüz altmış yedi. Hadi derse geçiyoruz. Çıkarın kitapları.
İstediğim her şeyi başarıyorum. Sıra bu odanın sahibi olmada.
Selin çok geçmiş olsun. Nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim Ferit, teşekkür ederim.
Çok sevindim iyi olmana gerçekten. Ee, bir de aklımda varken sana sorayım. Melda'nın doğum günü ne zaman? Yani geçen sene kutlamıştı ama tam olarak tarihini hatırlamıyorum, biliyor musun?
Bir iki hafta sonra olması lazım da. Niye sordun?
Hiç sordum öylesine. Yani belki sürpriz falan yaparım diye. Bir de yani hediye olarak nelerden hoşlanır? En sevdiği şey ne mesela? Hmm. Bak bu annemin küçükken bana aldığı kolye. Beni bırakıp gitmeden önce almıştı. Beni çöp gibi bırakıp gitmeden önce. Her gün gelir diye bekledim. Ama gelmedi.
Kelebekli şeyleri çok sever. Yani kelebekli kolye falan.
Süper. Çok teşekkür ederim Selin. Hadi görüşürüz, tekrardan geçmiş olsun.
Hoş geldin Melda'cığım. Ama yanlış geldin sanırım.
Ne diyorsun sen be yine?
Artık bu sınıfta değilsin. Ne yapmaya çalıştığını sanıyorsun sen? Sınıfın değiştirilmiş, artık başka sınıftasın.
Ha öyle mi? Senin hak ettiğin de bu kızım, anladın mı?
Hop, ne yapıyorsun kızım? Çek şu elini.
Sana ne oluyor?
Bu kıza dokunmayacaksın. Hadi çık sınıfımızdan hadi.
Gamze hayret arkadaş yapabilmişsin kendine. Kaç senedir milletin peşinde köpek gibi dolaşıyorsun arkadaş olmak için.
Ben çıkarmadan çık hadi sınıftan hadi.
Sen de kendini bir şey sanıyorsun da. Neyse, bana tuvalette yaptığının da bunun da hesabını bir gün soracağım senden.
Hadi sorsana. Şimdi neden sormuyorsun?
Her şeyin bir zamanı vardır canım. Neyse şimdi benim işlerim var. Görüşeceğiz. Şu yeni gelen kız neyin nesi öğren bir bakalım.
Karşılıksız bir şey yapamam maalesef.
Ne istiyorsun söyle. Seninle arkadaş olmama, seninle takılmama izin vereceksin. <laughs> Okey, tamamdır hadi. A, geçmiş olsun Selin. Teşekkür ederim Ceyda.
Herhalde biliyorsundur sen Burcu Hoca yüzünden zehirlenmişsin.
Sağ ol.
Gamze de yardım etmiş.
Nasıl yani? E müdür gitti okuldan.
Bilmiyorum, müdür öyle söyledi. Estirdi yani anlayacağın.
Anladım. Sağ ol. Demek her şeyi sen yetiştiriyordun ha? Senin yüzünden sınıfımı da değiştirdiler.
Hayır, ben ajan falan değilim. Müdür sinirlendiği için öyle saçma sapan şeyler söyledi.
Aynen canım, aynen. Hadi söyle bakalım gerçekleri.
Yok öyle bir şey.
Bak sinirlendirme istersen beni, hadi.
Evet. Ama müdür beni tehdit ediyordu. Elinde değildi.
Gel bakalım şimdi, hadi yürü. Yürü dedim sana, yürü. Sizin bugüne kadar yaptığınız her şeyi bu kadın yetiştiriyormuş.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadın mı? Dinleyin.
Evet. Ama müdür beni tehdit ediyordu. Elimde değildi.
Ne yapıyorsun Melda sen? Siz de kalkın Cemile Hanım. Siz karışmayın hocam, hesap soruyoruz şurada. Ne hesabı? Bunu yapmaya hakkın yok. Öyle bir var ki. Neyse, daha seninle hesaplaşmam bitmedi Cemile Hanım.
Şu Aleyna nereden gelmiş biliyor musun?
Bilmiyorum, bana da bir şey anlatmıyor. Hem sen niye merak ediyorsun ki?
Hiç sordum öylesine. Neyse sağ ol. Gamze, diğer ders ne dersi?
Matematik. Ya Aleyna, ben seninle yakın arkadaş olmak istiyorum. Beni koruduğun için de sana çok teşekkür ederim. Ee, ama bana hiçbir şeyini anlatmıyorsun. Yani neden geldiğini, hangi okuldan geldiğini, ne yaşadığını hiçbir şey bilmiyorum.
Ben her zaman yanında olurum senin kızım. Ama kimseye anlatmıyorum, güvenemiyorum.
Bana güvenebilirsin.
Öyle yani. Benim eski okulumda yangın çıktı. Yani bir sürü şey oldu. Sonra babam beni zorla evlendirmeye kalktı. E sonra ben de sevgilimle kaçtım. Şu an onunla kalıyorum. E, okumak istediğim için de bu okula geldim. E, anlayacağın öyle yani.
Peki babam bulabildi mi seni?
Yok, e, babam beni bulursa her şey daha kötü olur. Melda, duyacaklarına hazır mısın?
Boş yapma da hadi anlat, ne öğrendin?
Nereden geldiğini falan asla söylemedi. Gamze'ye de sordum, Gamze de söylemedi. Ama Gamze ile konuşurlarken duydum. Aleyna babasından kaçıyormuş.
Nasıl yani?
Yani babam bulursa beni çok kötü olur falan dedi.
Neyse.
Bilmiyorum, duydum yani.
Ben halledeceğim, sağ ol.
E arkadaş olacak mıyız?
Evet, artık arkadaşımsın.
Tamam. Bu kim? Yeni müdür mü acaba?
Siz kimsiniz?
Kapıyı çaldın mı? Veya ben girebilirsin dedim mi?
Çok özür dilerim.
Okulun yeni müdürü benim.
Nasıl ya?
Öğrendiysen çıkabilirsin.
Ne ara gönderdiler sizi? Bu okulun müdürü ben olacaktım. Bu okulla sadece ben başa çıkabilirim.
Müdür olmak öyle kolay mı? Sen merak etme.
Beni siz mi zehirlediniz? Öyle diyorlar.
Saçmalama, ben seni niye zehirleyeyim? Müdürünüz gitmeden boş boş konuştu işte öyle.
Anladım. Yani doğru, bizim aramızda bir şey olmadı zaten. Ne, niye zehirleyesin ki?
Aynen tatlım.
Bu kız neden babasından kaçıyor? Benim bunu öğrenmem lazım.
Gamze.
Ne var?
Şu Aleyna nereden gelmiş biliyor musun?
Hayır, anlatmadı. Anlatsa da söylemem zaten.
Gamze kaşınıyorsun da. Satmayacaksın yani arkadaşını, öyle mi?
Evet, satmıyorum. Hadi çık sınıfımızdan, hadi.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de.
Güzel.
Ben senden çok hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın?
Olur. Ben de senden hoşlanıyorum. Kabul ediyorum.
Ben kantine gidiyorum. Gelir misin benimle Melda?
Yok, benim işim var, sen git.
E, Tamam o zaman. Görüşürüz.
Ay bu çocuk gerçekten saf. Çıkma teklifi ne abi? Kaç yılındayız? Ay, etmese miydim acaba? Aman neyse. Selin bizi her gördüğünde o surat ifadesini hayal etmek bile çok güzel. Olmadı bu sefer. Ama sen bu müdürü de bu okuldan postalayacaksın Burcu, sakin ol. Open your notebooks. Simple present tense konusuna geçiyor.
Ben okulunuzun yeni müdürü. Tüm öğrenciler ve öğretmenler bahçeye, duyuru yapacağım.
Hadi bahçeye. Hazır herkes bahçedeyken şu Aleyna'nın olayını halledelim bakalım. Babandan kaçtığını biliyorum. Üç dakika içinde de tüm okulun haberi olacak.
Gel bakalım.
Ben mi hocam?
Evet sen.